A ve B silindirleri içindeki toplar başlat tuşuna her basıldığında başlangıçtaki top sayısının en büyük asal çarpan sayısı kadar top aynı anda top havuzuna düşmektedir. Buna göre başlat tuşuna iki defa basıldığında silindirlerde kalan toplam top sayısı top havuzunda biriken top sayısından kaç adet fazladır? A silindirinde başlangıçta altı tane top bulunmaktaymış. altmış altıyı asal çarpanlarına ayrılacak şekilde yazarsak altı çarpı on bir şeklinde yazarız. altıyı da iki çarpı üç çarpı on bir şekline getiririz. En büyük asal çarpan sayısı kadar bilye düşeceği için ilk durumda altmış altıdan on bir tane eksilttiğimizde elli beş tane bilye kalacak. on bir tane de havuza düşmüş olacak. Şimdi yetmiş sekiz tane bilyemizin olduğu B silindirine bakalım. yetmiş sekizi de iki çarpı otuz dokuz şeklinde yazabiliriz. iki çarpı otuz dokuzu da üç çarpı on üç şeklinde yazarsak burada da en büyük asal çarpanımız on üç olduğu için on üç tane bilyemiz düşeceğinden yetmiş sekizden on üçü çıkarırsak altmış beş tane top kalacak. O zaman on üç tane topumuz da top havuzuna düşmüş olacak. Şimdi kalan miktarlar arasında da yine en büyük asal çarpan kadar top tekrardan havuza düşecek. elli beş sayısına baktığımızda çarpanlarına beş çarpı on bir olduğu için yine on bir tane topumuz havuza düşerse elli beşten bu sefer kırk dört tane topum kalıyor. Tekrardan havuza on bir tane top ilave edilmiş oluyor. Şimdi altmış beş tane top kalmıştı B silindirinde. altmış beşin de çarpanlarına bakacak olursam beş çarpı on üç yapacak. Buradan da on üç tane topu eksilttiğim zaman elli iki tane topun kalmış olacağını göreceğim. Ve havuzda da tekrardan on üç tane top eklenmiş olacak. Şimdi burada silindirlerde kalan toplam top sayısının top havuzunda biriken toplam top sayısından kaç adet fazla olduğunu soruyor bize. Şimdi kırk dört ile elli ikiyi toplarsam eğer silindirlerde kalan toplam miktarı bulmuş olacağım. doksan altı. Peki havuzdaki top miktarına bakacak olursak yirmi iki artı yirmi altı daha toplamda kırk sekiz tane de havuzdaki top sayısı. O zaman kalan top sayısı biriken top sayısından kaç tane fazladır? Bunu da çıkartma işlemi yaparak bulabilirim. doksan altıdan kırk sekizi çıkardığımda kırk sekiz tane top fazlaymış diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olacak.